Herkese merhabalar arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ee, bu şekilde Reyyan İpek'in çok hoş bir yazması var. Ee, buna uygun bugün güzel bir model deneyeceğim inşallah. Ve modelime geçmek istiyorum. Ben bu şekilde biraz gittim. Ve bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın başına çıkıp bir tane küçük pırpır yapıyorum. Hemen yandaki zürafama tekrar iniyorum. Yine aynı şekilde zürafamı yapıyorum. Tepesine pırpırımı yapıp aşağıya iniyorum. Ve dört tane zürafa yapıyorum. Bir tane zürafa boşluk bırakıyorum. Hemen yandaki zürafama batıyorum. Bir taneyi bıraktım. Hemen bu şekilde tekrar yuvamın içerisine girdim. Tekrar pırpırımı batıyorum. Tepesine bir tane pırpır yapıyorum. Hemen aşağıya iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum ve aşağıya iniyorum.
Tekrar aşağı iniyorum. Ve yine pırpırımı yaptım. Aşağı yuvama iniyorum. Ben ipimi takayım arkadaşlar. Evet, tekrar hemen yukarı çıkıyorum. Yine bir pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Ve buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıp tekrar yuvama iniyorum. Küçük bir sinek kanadı yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Hemen yanındaki zürafama iniş yapıyorum. beş tane zürafa yapacağım. Ben kalan kısmı kamera arkasında yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hemen ipimi küçük yapmış olduğum sinek kanadımın ilkinden bu şekilde tutturuyorum. İki tane zürafa yapacağım buraya. Küçük küçük.
İki tane zürafamı yaptım. Hemen baştaki zürafama geri dönüyorum. Ve tekrar artırma yapıyorum. Batmış olduğum kısma bir tane daha yapıyorum. İkinci zürafama da battım ve aynı bölüme tekrar bir tane daha batıyorum. Ve iki zürafayla başladım. Üç tane oldu. Bir tane daha aynı kısmı artırma yapıyorum. Hemen yandaki zürafama geçtim. Tekrar ve yine bir tane de bu kenarda artırma yapıyorum. dört oldu. Bu beşinci sıram. Ve yine bir tane artırma yapıyorum. Evet arkadaşlar, tekrar başa geçiyorum ve her sıraya birer tane pırpır yaparak bu sıramı tamamlamış olacağım.
Yandaki zürafama geçiyorum. Bir tane yine pırpır da buraya yapıyorum. Tekrar yandaki zürafama geçiyorum. Ve son zürafamı hemen dibine geçiyorum. Ve pırpırımı da buraya yapıp modelimi tamamlıyorum. Arkadaşlar ben hemen yanına da bir tane daha yapayım. Bitmiş haliyle tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, benim modelim bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi gayet de şık oldu ve gayet de güzel ilerliyor. Can sıkmadan, usanmadan gayet de hoş olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.